Hepinize merhaba, ben Umut. Masamo kapanıyor mu? Bunu yapacağız arkadaşlar. Sabah 6'dan beri hala olmuyor. Bunu bekliyoruz, yapmaya çalışıyoruz. Bekliyoruz, sakın korkmayın. Sakın korkmayın çünkü Masamo yani taraftarlarınız aynı şekilde devam edecek. Masamo'nun silinme ihtimali %75 arkadaşlar. Masamo silinebilir. Ama korkmayın, böyle bir şey olmasını beklemiyoruz. Beklersek de çok kötü. Hep böyle oluyor arkadaşlar. Bir bugün çekiyorum. Gün kaç dakika sonra attım bakarsınız. Likelamayı ve abone olmayı unutmayın. Yani bunun bir gün ne kadar olacağını zannediyoruz. Herkes atıyor. Ben de atmak istiyorum. Herkesin duymasını istiyorum. Bu kadardı yani diyeceklerim. Gerçekten çok kötü oldu. Ben bunu yapmaya çalıştım, yapamadım. Masamo kapanıyor herhalde. Öyle gözüküyor arkadaşlar. Ama kapanmayacak diye düşünüyorum. Öyle arkadaşlar. Bu kadardı. Likelamayı ve abone olmayı unutmayın.